Büyük mücadelenin başlamasına artık çok az kaldı. İki takım da tüm hazırlıklarını tamamladı ve taraftarlar ilk düdük için sabırsızlanıyor. Acaba hangi takım bugünkü maçın galibi olacak? Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Alkışlarınızla
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Monaco ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda.
işte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı.
İlkay. Havadan tehlike yaratabilecek bir top. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Minamino. Şimdi ileri çıkıyorlar ve bir pozisyon bulmaya çalışacaklar. İyi yere gönderdi. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve takımını öne geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Galatasaray'ın golü 3 numara Barış.
Skor 1-0 oluyor ve santra yapılıyor. Vanderson. Minamino. Minamino. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Yoğun baskı kurarak rakiplerine topla oynama şansı tanımıyorlar. Mario Lemina. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Osimhen vurabilir. Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Ve durum 2-0'a geliyor. Minamino. Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Bir pas arasıyla topu kaptı.
Galatasaray topu kaptırdı. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Ceza sahasına gönderdi. Bir kafa geldi ve kaleci büyük bir çabayla kurtardı. Minamino. Zakaria. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şutu gönderdi. Topun önüne geçiyor ama tehlike sürüyor. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde. Ve bu topu tutmayı başardı. Golovin. Hakem faulü gördüm diyor fakat avantaja bırakıyor. Hücumda sabırla oyun kurarak farkı indirmek istiyorlar. Başarılı bir müdahaleyle tehlikeyi sonlandırıyor.
Harika bir savunma hamlesi.
Mario Lemina. Galatasaray'dan top kaybı. Galatasaray için korner kararı.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Osimhen vurabilir. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Ve şimdi teknik direktör yedek kulübesine görev verecek. Derinlemesine bir top gönderdi. Kafayı vurdu ama top kalenin biraz üzerinden dışarı gitti.
Kornerden iyi bir orta geldi ama kafa vuruşu az farkla kaçtı.
Caio Henrique, Minamino, Kamara. Çok yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden aldı. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Enfes bir kurtarış. Mutlak golü engelledi.
Monaco'da bir oyuncu değişikliği.
Çok net bir gol pozisyonuydu. Yakın mesafeden keskin bir reaksiyon verdi.
18 numara Takumi Minamino. Oyuna giren
Ve hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi.
Pogba.
Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Çok büyük bir tehlike atlattılar. Çok.
Lütfen dikkat. Doğu üst tribünde bir cep telefonu bulunmuştur.
Gabriel Sara hücum bölgesine doğru hareketlendi.
Sahibinin ulaşmaya gelmesi rica olunur.
Ceza sahasında temiz bir müdahale. Torreira. İlkay Gündoğan bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Ve kaleci kalesinde devleşiyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara
Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
İlkay Gündoğan. Giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Yakınındaki arkadaşını düşündü. Mutlak gol şansıydı. Fakat topu oyun alanında tutamadı.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Yunus Akgün vuracak gibi. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Hala şansı var. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Ceza sahasının içine gönderdi. Kamara. Kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Şimdi farkı azaltabilir. Köşe vuruşu kararı geldi. Kale önüne doğru gönderdi. Ve hakem maçı bitirdi. Mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyorlar.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Bu maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve galibiyetin mimarlarından biri oldu.